Selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyoruz ki gayet iyisinizdir. Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda Brawl Stars şampiyonası var. on beş tane totalde maç oynamamız gerekiyor. beş tane farklı mod var. Ve şu ilk baştaki emoji bence gayet güzel. Bu üçte değil de böyle dokuzda falan olsaydı belki daha da fazla rekabetli olabilirdi ama herkes alması için oyun tarafından ilk mücadelenin üçüncü maç kısmına koymuşlar. on beş maç var, biraz zorlu olacak. on beşte on beş yapabilecek miyiz bakalım, onun için oynayacağız. Sabah bu videoyu çekmiş olduğumun sabahında bu etkinliklerle alakalı komp önerilerinde bulunmuşum sizlere. O videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. O videoyu izle, izleyip de mücadeleye girdiyseniz umuyoruz ki on beş galibiyet almışsınız ve tüm etkinlikleri, tüm modları güzel bir şekilde bitirmişsinizdir diye umut ediyoruz. İnşallah hepiniz öyle yapmışsınızdır. Biz de şu anda gireceğiz. Şu an, e, saat üç. Bakalım biz neler yapacağız. Solda Berkay var, Metal, sağda Burak var, Burxk. Bakalım çok iyi oyuncularla oynayacağız. Hani normalde ben e, Brawl Stars oyunlarında böyle çok üst düzey olan oyuncularla oynamamaya çalışıyorum ama artık oynamaya başlamam gerekiyor. Çünkü belli bir noktaya kadar çıkarttım hesabımı. Sürekli oyuna ilk başlamış olduğum, önceden evvelden beri tanımış olduğum kişilerle belli hesabımı belli bir noktaya getirmeye çalıştım. Başardığımı düşünüyorum. Hesap fena yerde değil. Şu an güzel bir noktadayız. Şu aşağıdaki zımbırtıları da sekiz yüz elli yaparsam ki inşallah zaman ayıracağım, çok daha güzel şeyler olacaktır diye düşünüyorum. Evet, laf fazla uzatmadan şimdi mücadeleye girelim. Ödül avının üçüncü maçıyla e, kayda gireceğim. Aynı şekilde diğer mücadelenin de e, son maçıyla kayda gireceğiz. Elmas kapmaca sıcak bölge ki biraz daha böyle etkili olsun diye. Şimdi derseniz arkadaşlar maçlara geçelim. Evet arkadaşlar, ödül avının son maçıyla karşınızdayız. İlk iki maçı rahat bir şekilde kazandık. Tick'in hızlı mermi dolduran yıldız gücünü ve peş peşe mermi atan aksesuarını seçtim. Piper, Tick ve Nani oynuyoruz. Şu an rakipte Edgar ve gördüğünüz gibi Mike var. Şu diğer aksesuarı bayağıdır kullanmadım ve kullanmayı da bayağı bir özledim açıkçası. Şöyle bir Burak'ın yanına doğru gideyim. Oradan bir Edgar gelecek. İşte, işte şu ana kadar hep diğer aksesuarı <laughs> aldım. Bunu aldı, Edgar geldi. Ben biraz daha e, şeyim, Burak'ın önüne geçmek için şey yapmaya çalıştım. Ama bu adam yine bana geldi. Alışmışım şu diğer aksesuarı kullanmaya. İki aksesuarı da çok kötü yaptım. Ya ikisinde de Edgar atladı şansa. İşte biraz daha dikkatli olmamız lazım. O şekilde daha rahat kazanabiliriz. Ya şimdi şöyle, Edgar sürekli Piper'a geldi ve e, bana doğru gelince tabii biraz problem oldu. Bana doğru geleceğini açıkçası o kadar düşünmüyordum. Ve Burak'ın önüne doğru geçerken daha fazla hasar almasın diye Edgar bir anda uçtu. Diğerinde de haritada görmediğim gibi üstüme atladı, tabii ki alışkanlık. Diğer aksesuarı kullandık ve orada yine biraz sıkıntıya düştük ama rakipler çok zor değil. Zaten ilk mücadele olduğu için baya baya rahat geçecektir. Artık ultim de var. Sabaha kadar da atlasa bu sefer aksesuarı doğru atacağım. Şöyle abi atayım, içimde kalmasın. Yoksa atamayacağım ben bunu çünkü biliyorum. Yine geldiğinde öyle.
Çünkü bizim için Edgar atlayınca çok sıkıntı oluyor ama artık ultim var. Herhangi bir şey yapamayacaktır. Ve çok da güzel orada gördüğünüz gibi birbirlerini öldürdü oyuncular. Şu an on altı yirmi, on altı otuz ne yirmisi ya, bayağı öne geçmişiz oysa ki. Ultiyi tamamen Edgar için bekletiyorum. Edgar gerçekten bizim ee, çok kötü e, geriye düşmemize neden oldu ilk başta ama sonrasında toparlamayı başardık. Rakipte Bo var, Mike var. Çok etkili savaşçılar değil ve bizim oyuncular da bayağı bir hesapları ve oyununa başladıkları zaman bayağı eski olduğu için çok da güzel oynayan arkadaşlar. O yüzden sıkıntı olmayacaktır. Ve şimdi gereksiz de bir ultiyi attım gördüğünüz gibi. Normalde bu ulti çok daha önceden lazım olacaktı. Ve hızlı mermi dolduran yıldız gücünü seçtim. Bu çok daha fark etmedi aslında. Hasara bakarsanız Edgar ikisini de üstümüze atladı ve o şekilde öldük. Gördüğünüz gibi ödül avı hani ilk üç mod gerçekten kolay. Yani dokuza kadar bayağı bir kolay gidiyor arkadaşlar ama dokuzdan sonra zorlaşıyor. Şimdi dilerseniz bir sonraki etkinliğin ki rozet geldi. Şu rozeti alayım ya. Rozet gerçekten harika. Şampiyonluk mücadelesi üçüncü zafer ödülü yeni rozet. Evet, hemen yeni rozeti alalım. Ne ara koydun ki? Hemen şuradan rozetlere tıklayalım. Şuraya koysam çok daha iyi olur çünkü ilk baştakini kullanıyorum. Hareketli bir şey de değil. Ee, elmas kapmaca arkadaşlar, taş madeni. Buradaki haritamız son maçına gelelim. Sonrasında yine videoda olacağız. Tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi elmas kapmacanın son maçına gireceğiz. Hazırı verelim ve başlayalım. Şu kamerayı biraz sola... Ay kamera diyorum ya, komple ekranı aldım. Şu kamerayı şöyle biraz da sola alalım olur mu? Ya da sağa alalım ya, çünkü ben bazen soldan oynayabiliyorum. Evet. Kamera falan her şey tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar sola doğru geçtim. Rakibin kim olduğunu görmedim. Crow var, Squeak var ki bu arkadaşlar biraz iyi olabilir ve inanılmaz bir şekilde bana doğru tutturdu. Ama sağdan gelen bir Rosa. Şuraya bir aksör atıyorum ki baya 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 bir hasar aldım. Çok fazla hasar aldım. Şimdi bu rakipten kaçmam gerekiyor ki güzel, fena değil. O yine yukarıdan gelecektir. Ha, rakip biraz A F K kaldı şeyde orada Rosa. Ama sağdan da Crow gelmeye çalışıyor. Biraz daha şu soldan oynarsam daha iyi olabilir benim için. Ultiyi doldurdum. Ultiyi bekleteceğim. Attım ultiyi ama biraz boş. Çünkü herkesi öldürdüler. En azından iyileştiren gölgemiz var. O biraz daha geri gelirse çok daha iyi, iyi olabilir bizim için. Ama atladı. Niye öyle bir şey yaptın? Güzel. O sol tarafı harika aldık. Atmış olduğum aksesuar çok işe yaradı. Rakibin Rosa'sı nerede? Crow bir anda geriye çıktı. Güzel arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi o adam gelse de artık bir şey olmaz. Her şeyi attık oraya. Geride de zaten gördüğünüz gibi cin rakibi çekti. İki tane bende elmas var. İki tane metalde var.
Orada güzel de bu ulti. Ve bu elmas kapmacanın son maçını da bitirmiş olduk. Şimdi bir sonraki mücadeleye geçelim. Artık yıldız puanı vermeye başlıyor arkadaşlar. Sıcak bölge yan yana. Vay canına, burayı da bayağı oynamıştık. Bakalım burada neler alacağız. Bakalım burada maçlar nasıl geçecek. Son maça geçelim. Şu ana kadar e, ma mağlubiyet almadan ilerliyoruz arkadaşlar. yedinci maçtayız ve henüz e, mağlubiyet almadık. Bu şekilde de umarız devam eder. E, yan yana oyunun son maçında görüşelim. Evet arkadaşlar, sıcak bölgeye yan yana oyun. Son maçıyla birlikteyiz. Halen daha kaybetmiş değiliz. İnşallah da böyle devam eder. Güzel komplar atmaya başladı. Mesela son maç Jesse, Nita ve Berat'tı gördüğünüz gibi. Güzel bir şekilde de oynamaya çalıştık ve şimdi bu haritanın son maçını sizlerle birlikte oynayacağız. Bakalım neler yapacağız. Rakipte Tick, Emz ve Jesse var. Hmm, güzel. Çok kötü bir komp değil. İyi oynanıldığı takdirde bizi bayağı bir zorlayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Jesse defansa geçiyor. Ben biraz midde duruyorum ki normalde ben biraz daha midde dursam belki çok daha iyi olabilir. İki tane oyuncu gördüğünüz gibi şu an defansta duruyor ki bayağı bir canım gitti. Ama onu oradan alabileceğimizi düşünüyoruz ve aldık. Defansta, ooo defansa kadar gelmişsin. Atmıyorum. Şimdi attım ama. Şimdi kalkanı bastım. Çok güzel. Şimdi biraz daha duruma göre ileriye gidebilirim. Tik şurada. Oto. Oto. Hayır, artık oto kurtarmayacak bizi ama e, oradaki Jesse öldü değil mi? Aynen. Jesse'yi öldürmemiz fena olmadı. Şimdi Tik biraz e, ileriye doğru gelmeye çalışıyor ki bayağı iş yaptı orada. Şimdi ben geldim artık peşine. Almamız lazım onu oradan. Sıkıntı çıkartabilir derken hemen peşine Emz'in gelmesi. Ultiyi de attım. Şimdi sabaha kadar orada Tik bizim ulti, e, ayıyla oyalan, oyalana dursun. Aksesuarını da bastım. Bakalım ne yapacak. Şimdi ben defanstayım. Artık e, Metal yani Berkay ileriye doğru çıkabilir. Çünkü onun ultisi de var. Oo, sen ne ara geldin be? Bunu bekle, bunu beklemedim. Bir ulti daha. Ay bir tane daha. Aa, son anda. Ama Burak onu ultiyle alabileceğini düşünüyorum. yetmişe kadar çıktık. Skor olarak. Evet, şu an dediğim gibi gerçekten iyi oynadılar ve bizi bayağı zorladılar. Şu an öne geçtik. İçeriye de girmeyi başardık. Şimdi biraz daha geride durup şu tiki alabilmemiz lazım ki almayı da başardık. doksana kadar geldi. Şöyle atalım koşu yoluna doğru. Ayı da şöyle sola doğru attım. Güzel. Arkadaşlar gerçekten bizi e, Tik ve M sayesinde bayağı bir zorladı. Onun dışında güzel oynadığımızı düşünüyoruz. Ve elmas, elmas kapmaca diyorum ya. Sıcak bölgenin de son haritasını bu şekilde kazanmış olduk. dokuzuncu zafer ödülü. Bakalım. Soygun Bomba Kanyonu. Evet, en çok e, oynamayı istemiş olduğum harita burada. Bakalım tozu dumana katacağımızı düşünüyoruz. Son maçında görüşelim. Evet arkadaşlar, soygun modunun son savaşına gelmiş bulunduk. Bayağı güzel rakipler attı ve hepsini kazanmayı başardık. Şu ana kadar mağlubiyetimiz yok. İnşallah bu maçı da alırız ve soygun modunu kazasız belasız atlatmış oluruz. Hmm, rakipte Colette, Brock ve Amber var. Şimdi biz yine soldan Burak'la beraber gideceğiz. Sağdan Metal tek başına gidecek. Şimdi solda Brock yıldız gücüyle bizi zorlayacaktır ve içeriye sokturmayacaktır derken vay canına, ortayı komple kırmış. Beni şöyle atmaya devam edeyim. Burada biraz cam basayım.
İçeriye girebilirim artık. Orada Brock'u aldık. Harikayız. Orada yerini gösterdi bize. Şu an Burak'layız. Aksesuarı da bastım. O ileri gidip gelecek. Hasar almayacaktır çok fazla. Can da basıyoruz ona gördüğünüz gibi. Şu an içeriği kırmış olmalarının e, cezasını çekiyorlar diyebilirim açıkçası. Çünkü içeride bizi göremiyorlar. Bu bayağı onlar için kötü. Hemen geriye doğru geliyor. Harika. Bizi görmüyorsun. Bizi görmüyorsun. Hayır, bizi göremiyorsun. Bir de oraya süper bastık. Bir de aksesuar. Harikayız arkadaşlar. Yine can basmaya devam ediyoruz. Bana doğru bir ulti geldi oradan ama işe yaramayacak. Aksesuarı da bastık. Burak'ı gördüğünüz gibi. Şu an resmen ölümsüzüz. Ve ileriye doğru çıktık. Gördüğünüz gibi rakipler artık baya baya e, şey yapmış durumdalar. Canımız yok belki ama bir de ulti geldi oradan benden. Harika gidiyoruz. Öl artık. Tamam, bura, bura arkadan can basacağız şöyle. Devam, devam. Harikayız ve mükemmel bir şekilde arkadaşlar Poco, Colette ve Crow'la birlikte tam da tahmin ettiğim gibi güzel bir şekilde e, soygunun son maçını kazanmayı başardık. Şimdi neye geçtik? Savaş topu, işte bu. Süper Stadyum. Harika. En çok sevdiğim ama en çok da hizmete uğramış olduğum harita. Bakalım bu haritada neler yapacağız? on beşte on beş gelecek mi? Sizlerle birlikte göreceğiz. Hemen Savaş Topu'nun son maçına geçelim arkadaşlar. Belki son iki maçını alırız. Evet arkadaşlar, tekrar selam. Bir tane mağlubiyet aldık. Böyle son dakika bir tane gol yedik. Uzatmalarda da Primo bir anda bildiğiniz gibi e, vurdukta, vurdukça ulti dolduruyor artık. Bir anda ortaya doğru atladı. Bana geldi. Son anda bayağı sıkıştık. Böyle milisaniyelerle gol yedik ve maalesef bir tane mağlubiyetimiz oldu. on beşte on beş yapamadık ama bu maçı kazanacağız diye düşünüyoruz. Şimdi şöyle soldan geldim. Bir atış yaptım. Geriye doğru çıkmaya çalıştım ama hemen bir tane orada bana atışı yedirdi. Şöyle biraz daha geriye doğru gideyim. Bayağı ileri doğru mu çıktım bilmiyorum ama. Tamam. Bu maç kolay gibi duruyor. Aynen, ilk golü rahat attık. Aksesuar bile basma gereği olmadı bende. Bir daha soldan gideceğim. Tutturacak mıdır bana oradan atışı? Hayır. Aksesuar bastım direkt olarak. Hemen attık atışı ve <laughs> bu maç böyle bayağı kolay geldi. Ama az önce El Primo bayağı bayağı zorladı bizi. Biz de keşke bir tane tank alsaymışız. Bu kadar daha rahat e, belki maçı bitirebilecektik. Güzel bir mağlubiyetle bu mücadeleyi bitirmiş olduk. Yine şu sağdan şu zımbırtı geldi. Çevrim içi turu açıldı ki her zaman açtığımız bir şey zaten. Ee, ödüllerde de bin beş yüz yıldız puanını almış olduk. Bakalım dükkana şu mega kutu falan geldi mi? Yalnız şurada bir şey bayağı yanıp sönüyor. Ha. E-spor ünlemi var. O bayağı vardı zaten. Ama tekrardan aktifleşmemiş miydi? Yoksa çünkü bayağıdır bu mücadelelerde yapmış olduğumuz, e, şu almış olduğumuz sonuçlara göre e-spor açıktı diye biliyorum ama öyle bir daha ünlem yazınca. Bakalım dükkana arkadaşlar. Dükkana e, mega kutu falan geldi mi? Gelmiş olması lazım. Gelmedi. Bu sefer gelmemiş. Bu sefer değil. Gördüğünüz gibi öğreneceğimiz ve Kara Şövalyecesi halen de almış olduğum savaşlar değil. otuz yedi bin yıldız puanım var.
Bu videoda şöyle bir şey yapalım. Ee, savaşlarımdan fullleyeyim birkaç tane arkadaşlar. Mesela bazı son seviye yapabilirim. Ee, sonrasında Squeak'i de son seviye henüz yapamıyorum ama altınları fulllersem belki bir şeyler olabilir. Ee, yeni gelecek olan şu savaşçı için bu kutuları bekletiyorum. Belki o zaman gelir. Çünkü e, henüz almıyorum bu ödülleri. Emojileri alalım. Emojiler dursun kenarda. Onun dışında altınları da almıştık zaten. Güç puanları var. Mesela şunu açalım. Belki çıkar. <laughs> Henüz çıkmadı. Bu emojiyi zaten almışsın diye söyledi bana. yüz tane güç puanı, aynen bunu güç puanı da harcayamıyoruz. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu kutuları henüz açma taraftarı değilim. Dükkana yeni bir şey gelmiş. Aa, <laughs> taş da satıyor. Güzel. Mantıklı. Gördüğünüz gibi herkes <laughs> altını aldı. Bari ben de bir tane altın alayım da altın bende ne var? Altın bende bir şey yok. <laughs> Altın Mekabo var bende, ancak onu alabilirim. Bizde, bizde fakir Mekabo'su var. Evet değerli arkadaşlar, videonun burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarız video hoşunuza gitmiştir. Bir tane mağlubiyetle bu etkinliği bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşürüz değerli arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.